Tıkınırcasına yeme bozukluğunda bireyler çok kısa süreler içinde olağanın çok daha üstünde kaloriler alırlar. Kendilerini rahatsız hissetseler bile yemeye devam ederler ve fazlasıyla doyana kadar durmazlar. Bireyler yemek yerken kendilerini kontrolden çıkmış, durdurulamaz gibi hissedebilirler. Bu süreç diyetlerin işe yaramamasının ve sürdürülememesinde etken rol oynayabilir. Eğer tedavi edilmezse tıkınırcasına yeme bozukluğu psikolojik ve fiziksel pek çok rahatsızlığa yol açabilir. Bu nedenle tedavisinde gerekirse psikiyatrik ilaçlara ek olarak psikoterapide bireyin kendisiyle olan ilişkisinin değiştirilmesi, vücut algısının düzeltilmesi ve bireyin sahip olduğu diyete, sağlığa, kilo alımına dair işlevsiz olmayan düşüncelerinin üzerinde durulması çok önemlidir.